Tarafsız bölgeye hoş geldiniz. Hemen programa başlayacağız ama şu anda maden kazasının gerçekleştiği İliç'te iki bakan ortak açıklama yapıyor. İçişleri Bakanı Yerlikaya ve Enerji Bakanı Bayraktar. Onları bir dinleyelim.
Bizim ekiplerimizle beraber, ilgili bütün kurumlarımızla beraber şu anda o heyelan risklerini nasıl elimine ederiz, nasıl ortadan kaldırırız ona gayret ediyoruz, ona çalışıyoruz. E, bu konuda belki yarın sabah, yarın öğlene kadar yapacağımız çalışmalarda daha net bir tablo ve bir yol haritası önümüze e, koyacağız ve çıkacak gibi gözüküyor. Onları da sizlerle inşallah paylaşırız. Onun ötesinde e, şu anda bu yoğun e, heyelan olmuş toprağın kaldırılması ve e, istifleneceği yeni alanla alakalı da birkaç alternatif üzerinde çalışıyoruz. Bunlarla ilgili tespit ettiğimiz birkaç lokasyon var. Bununla alakalı tabii orada nihai hangi şartlarda buranın istifleneceğiyle alakalı Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda lokasyon tespiti ve o lokasyonların, o yerlerin hazırlanmasıyla alakalı faaliyetimize devam ediyor. Onu da en kısa sürede belirleyip heyelan riski ortadan kalktığı anda e, bu toprağın oraya aktarılmasıyla alakalı süreci başlatacağız. Onun dışında e, yine idari anlamdaki soruşturma devam ediyor. Soruşturmalar ilgili kurumlarımız. Bugün bütün ilgili bakanlıklarımızın bakan yardımcısı düzeyinde arkadaşlarımız burada. Tahmin ediyorum yarın bakanlarımızın da e, buraya gelmesi söz konusu. Dolayısıyla yoğun bir şekilde hem adli hem de idari yönden e, soruşturmalar da devam ediyor. Benim bu akşam için anlatacaklarım bunlar. Sanırım Sayın Bakanımızın da söyleyecek şeyleri var. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, ben de bakanımıza teşekkür ediyorum. Aslında söylenmesi gereken hemen hemen her şeyi Sayın Bakanımız sizlerle paylaştı. Biz İçişleri Bakanlığı AFAD olarak dokuz canımızı aramayla ilgili ilk günden bu ana kadar çalışıyoruz. Hep söylüyoruz, biliyorsunuz, insan kaynakları açısından, araç yönünden e, her şeyimiz tam. E, bu e, hem Sabırlar Vadisi'ne gelen o bugünkü ölçümle sekiz milyon metreküplük e, kaymayla oluşan toprak kütlesi, hem de hemen onun arka tarafındaki Mangan Ocağı'na gelen bugünkü ölçümle iki milyon metreküplük e, kaymayla gelen toprak kütlesinde canlarımızı arıyoruz. Planımız var. Buradaki e, kayan kütleden e, Drone radarlarla beraber aramış olduğumuz araç, konteynerla ilgili olan lokasyonlarla ilgili çalışmalarımız belli. Ama değerli arkadaşlar, tüm arama kurtarma veya tüm arama faaliyetlerinde bizim olmazsa olmaz bir önceliğimiz var. Nedir o? Arama kurtarma veya arama faaliyetlerinde bulunan AFAD ve onların koordinasyonundaki tüm insan gücünün güvenliği. Yani önce güvenlik. Biz bu arama faaliyetini yaparken bir arkadaşımızın canına Allah göstermesin halel gelmemesi için başta bilim insanlarımız ve buradaki gerçekten mühendislerimiz ve muhteşem bir teknoloji var. Onlarla beraber dün de söyledik, önceki gün Sayın Bakanımız da her fırsatta söyledi. Hem Sabırlar e, Vadisi'nin olduğu kesimdeki arama faaliyeti hem de Mangan Ocağı'ndaki arama faaliyetlerinin üst kısımlarındaki, yani toplam kütlenin bulunduğu liç alanı dediğimiz alanla ilgili e, yukarıdaki hakim tepelere yerleştirilen jeoradarla sismik an be an ölçümler yapılıyor. Ve bir alarm sistemi de var. Eğer orada henüz e, her iki tarafa Sabırlar ve Mangan tarafına kaymayan ama kayma ihtimali olursa aşağıdaki arama faaliyetindeki arkadaşlarımızın çalışan e, kamyon, e, iş makineleri vesaire onların tamamıyla ilgili bir e, çok e, hızlı çalışan bir uyarı mekanizmamız var. Şimdi açık konuştuğumuzu biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Mangan Ocağı ile ilgili az önce Sayın Bakanımız da söyledi. Dün akşam ilk anından itibaren altı gün önceki olduğu günden bu yana oradaki duran kütlenin stabil değil, maalesef aktif ama gittikçe de daha aktif hale gelme riskini görünce biz oradaki arama faaliyetini durdurduk. Peki Sabırlar Deresi'ndeki e, aramayla ilgili durum ne? Oranın da tamamıyla ilgili e, yine onun üstünde duran liç alanındaki kütlenin bir bölümünde maalesef stabil değil, orada da aktif olduğunu, bunun dışında kalan yerle ilgili de aramayla ilgili çalışmaları yine baştan söylediğim gibi önce güvenlik duruşuyla, ilkesiyle devam ettiriyoruz. Bunu sizler aracılığıyla aziz milletimize paylaşmak istedik. Değerli arkadaşlar, biliyorum ilk günden itibaren hep olumlu haber vermek, iyi haber vermek gayretindeyiz. Ama böyle bir gerçek var. Eğer bu her iki kaymanın olduğu lokasyonun sırtlarındaki liç alanında stabil olsa biz her gün size kaç araç naklini geçici toplama alanına naklettiğimizle ilgili her gün kendimizi nasıl geliştirdiğimiz haberlerini vereceğiz ve bununla beraber Buradaki toplam kütleyi ne kadarlık bakiye bir sürede aktaracağımızı söyleyecektik. Ama şu anda içinde bulunduğumuz durum her zaman ama her zaman anlık biz her iki sırttaki e, aktif olan e, ben buradayım diyen maalesef bu olumsuzluğu göz önünde bulundurmamız ve dolayısıyla ocağın, mangan ocağının olduğu yerdeki e, kısmı dün akşam itibariyle e, durdurduk. Bugün Sayın Bakanımız, biz, bilim insanları, buradaki mühendisler defalarca oraya gidildi. Hem sahada hem de gelip bilgisayar, ekran onun üzerinde çalışıldı ve oradaki insanlarla yapılan, e, bilim insanlarıyla, mühendislerle, yetkililerle yapılan değerlendirmede aynı size bu şekilde paylaştığım gibi. E, yarın inşallah e, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Özhaseki, e, aynı şekilde e, Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Yumaklı ve yine e, Vedat Bakanımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız da e, geç vakitlerde de olsa e, buraya gelecekler ve gün boyu geldiğimiz noktayı tekraren e, değerlendireceğiz, tahlil edeceğiz. Sonra tekrar Sayın Bakanlarımızla beraber kıymetli arkadaşlar sizlerin huzurunda aziz milletimize geldiğimiz, geleceğimiz durumla ilgili bilgilerimi sizlere aktarmış olacağız. Başından beri bizleri izliyorsunuz. Büyük emeğiniz var. Her birinize buradaki çalışan bütün arkadaşlarımız adına yürekten teşekkür ediyorum.
Evet.
Efendim, soru alacak mısınız? Soru. Tamam. Birkaç tane alalım.
Evet, buyurun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Efendim biliyorsunuz ki e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı geçtiğimiz e, yaz aylarında burada bir denetim yapmıştı. Liç alanının Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın denetimine tabi olduğunu biliyoruz. O noktada hangi tarihlerde bir denetim yapıldı? Buna dair bir bilgi var mı acaba?
Yani şöyle, bizim yaptığımız denetim Ağustos iki bin yirmi üç. Biz zaten aslına bakarsanız rutin olarak senede iki kere burayı ve diğer madenlerimizi denetliyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız da atık yönetimi kapsamında özellikle liç alanı, yani bu heyelanın olduğu bölgeyi denetliyorlar. Doğrusu net hangi ay denetim yaptılar onu bilmiyorum. Belki yarın Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız geldiğinde o daha net bilgileri sizlerle paylaşacaktır.
Sayın Bakanım, e, atık toprakların taşındığı, e, daha önce cevher çıkarılan bir e, kuyu var. U C D kuyusu olarak biliniyor. O kuyunun bir yıl önce kapatıldığı büyük çukurun, e, o çukurda da heyelan riski olduğu için oraya girişlerin maden ocağı tarafından yasaklandı. Ancak bugün, dün, bugün değil de dün ve önceki gün o bölgeye iş makineleriyle e, atık toprakların taşındığı bilgisi var. O risk e, ta, e, İş makineleri için ya da orada çalışanlar için bir te- e, durum sıkıntı teşkil etmiyor mu?
Şimdi değerli arkadaşlar, özellikle bu atığın e, belki bir süre geçici ama nihai olarak kalıcı olarak e, istifleneceği alanla alakalı e, şu anda yürütülen faaliyetler tamamen Çevre Şehircilik Bakanlığımızın kontrolünde, koordinasyonunda ve onayında yürüyor. Yani onların onay vermediği herhangi bir yere bu toprağın, heyelanlı toprağın e, konulması söz konusu değil. Dolayısıyla bu konuda endişe edilecek bir şey yok. Bahsettiğiniz alan mermer ocağı ise, yani tam bilemiyorum dediğiniz yeri, e, mermer ocağı olarak adlandırdığımız bir yeri biz geçici olarak e, planladık.
Altın cevherinin çıkarıldığı daha önceki.
Fakat şu anda heyelandan dolayı açıkçası bu atığın taşınmasıyla ilgili faaliyetler de e, durmuş durumda. Dolayısıyla konuşmamın başında ifade ettiğim gibi önceliğimiz şu anda heyelan riskini hem arama için hem de e, bu toprağın taşınmasıyla alakalı yapılacak faaliyetler için ortadan kaldırmak. Yani şu anda temel önceliğimiz ve yarın inşallah öğlene kadar e, yol haritasını önümüze çıkaracağımız süreç budur.
Heyelanın olduğu gün bir deprem söz konusuydu. Efendim bununla ilgili e, on dört otuzda e, yani bu tetiklemiş olabilir mi veya e, toprak kayması sonrası mı bir sarsıntıyla e, gerçekleşiyor?
Yani bugün e, bizim e, teknik ekibin, akademisyenlerin değerlendirmesi heyelandan dolayı bir depremin, e, deprem etkisinin olduğu şeklinde e, yaklaşık iki şiddetinde, yani e, akademisyenlerin ve teknik analizin e, değerlendirmesi o şekilde. Bir deprem sonrası heyelanın değil ama heyelan o kadar büyük oldu ki bunun yaklaşık iki şiddetinde bir deprem etkisi de olduğunu arkadaşlar ifade ettiler.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Çok özür dilerim. E, tahmini olarak arama kurtarma çalışmaları ne kadar sonra başlayabilir? Yani oradaki risk devam ediyor. Dolayısıyla durdu çalışmalar. E, ne kadar sonra çalışmaların tekrar başlayabileceğini öngörüyorsunuz?
Aslında demin bunun cevabını verdik. Yani e, biz yirmi dört saat hiçbir şekilde durmadan her iki toprak kütlesinin kayarak yeni geldiği yerin sırtındaki liç alanının üzerindeki bakiye kalan e, kütlenin stabil değil aktif olduğunu ve bunu da e, sismik jeoradarlarla düzenli ölçtüğümüzü söyledik. Bir tarafı kesinlikle durdurduk dün. Çünkü e, tekrar güvenli bir e, ortam kazanır mı kazanmaz mı endişesini taşıyoruz. Şu anda olumsuz bakıyoruz. Yani bilim insanların, hocaların söylediği. Diğer tarafla da ilgili kısmi e, bunun e, ne olacağını e, şu an için kestirmek mümkün değil. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Enerji Bakanı Bayraktar ve İçişleri Bakanı Yerlikaya'nın e, İliç'ten, olay yerinden yaptıkları açıklamaları dinledik. E, risk nedeniyle, heyelan riski nedeniyle aramaların, arama çalışmalarının durdurulduğunu açıklıyor her iki bakan da. Heyelan risk, riski büyük arama faaliyetlerini durdurdu e, diyorlar. E, açıkladılar nedenlerini de. E, ciddi bir heyelan riski var demek ki orada. Yani o e, söylenenlerin doğru olduğunu anlıyoruz e, bu konuda. Şeye gidelim mi? Onur, bölgede mi Emrah? Emrah'ı bir göreyim ben. Ee, Emrah, gerçekten e, ciddi bir heyelan riski var. E, şimdi bakanların açıklamalarından onu anlıyoruz. Böyle bir e, iki şiddetinde bir depreme yol açabilecek bir şeyden bahsediyorlar, riskten bahsediyorlar. E, böyle bir olay gerçekleşe, gerçekleşirse her türlü önlemi almış mı oluyorlar? Yani e, bunu mu anlayacağız? Ç- çektiler mi oradaki bütün elemanları?
Ahmet Hakan, öncelikle iyi akşamlar. Ee, biz birkaç gün önce aslında dün Halil Kahraman'la birlikte e, sahayı yakından gördük ve e, tepede hali hazırda e, kopmayan ve e, ayakta duran liç yığınları var. Yaklaşık üç buçuk milyon metreküp kapasiteye sahip ve e, kopan kısımlardan ayrı bir şekilde büyük bir gövde halinde duruyor. E, zaten hali hazır
Peki o, bir dakika, o kopan kısımdan da daha büyük bir şey mi? Hani kopan kısım çok büyüktü. O, şimdi sen yani o verdiğin rakam benim gözümün önünde canlanmıyor yani. on iki katlı bir apartman falan diyorlardı. O mu bu?
E, hemen hemen kopan kısım kadar e, yaklaşık mesela man, manganez ocağından bahsetti bakan az önce. Oraya bir buçuk milyon metreküp kaymıştı. Üç işçi orada iki milyon diye revize etti. Zaten şu anda o kopmayan ayakta duran kütle ise üç buçuk milyon metreküp. Yani ikinci adresteki kopan e, toprak yığınından biraz daha fazla.
Hatta yani biraz daha fa- fazla.
Dolayısıyla tehlike, evet, te- tehlike burada söz konusu. Biz de sahaya gittiğimizde o e, kütleyi görünce burada arama kurtarma çalışmalarının e, nedenli zor, zor olabileceğini biz de gözlerimizle görebildik. E, bunu günlerdir söylüyorlardı. Hani şöyle arkada araç geliyor. E, açıkçası çok zor. Bunu e, günlerdir dikkatli, titiz bir şekilde yürüyoruz diyorlardı. Bugün aslında biz öğle saatlerinden itibaren bir sakinlik var. E, kamyon hareketliliği çok az. Bir şey mi oluyor e, dedik. Tabii resmi açıklamayı bekledik. Resmi açıklama geldiğinde de çalışmaların e, güvenlik nedeniyle e, durdurulduğu açıklaması geldi ama sahadan Ahmet Hakan,
Peki o zaman O zaman şöyle bir şey mi oldu? Bugün ilk defa e, o heyelan riskinin gitgide daha çok arttığını, heyelanın her an gerçekleşme olasılığının bugün itibariyle daha da yüksek olduğunu gördüler. O nedenle oradaki çalışanları çektiler. Böyle diyebilir miyiz?
Tam da böyle, çok güzel özetlediniz. Çünkü buraya geldiğimiz on üç Şubat tarihinden itibaren her gün yağış hemen hemen vardı aralıklarla. Meteorolojik tahminlerde olmadığı göründü ama yağış etkisini gösterdi aralıklarla. Şöyle e, bu alanda çok uzman değilim ama toprak e, o suyu içtikçe biraz daha gevşedi gibi. E, birkaç gündür hava e, aydınlık, açık, güneş, hareketliliğin bugünlerde başlaması da açıkçası birkaç gün önceden aldığı yağışla birlikte o doyuma ulaşmasıyla beraber e, zaten birkaç gün önce manganez ocağında ufak bir kayma oldu. Ekipleri hızlıca çektiler oradan. E, dün e, oradaki çalışmayı durdurduklarını açıkladılar. Bugün e, Sabırlı Deresi'nin yatağındaki çalışmayı da kontrollü bir şekilde, kısmi bir şekilde durdurduklarını söyledi İçişleri Bakanı ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı.
Peki ben şeyi anlamadım. İki, iki bakanın açıklamasından şunu anlayamadım. Yani bunu bir geçici önlem olarak mı açıklıyorlar? Yani e, nasıl?
Evet, evet, geçici önlem.
Yani e, eğer riskin ortadan kalktığını görürlerse yeniden çalışmaya başlayacaklar. O, o demek mi?
Evet, tam da o demek. Çünkü ekipler e, sahada e, şu an hiçbiri çekilmiş değil. Arkamızdaki bu alanda iki bin yedi yüze yakın arama kurtarma personeli var. E, hepsi yirmi dört saat esasına dayalı içeride çalışmalarını yürütüyorlar. Ancak sahadan biraz geriye çekilip güvenli bir şekilde çalışma imkanını oluşturmaya çalışıyorlar. Çünkü e, halihazırda var olan kütle çok büyük Ahmet Hakan. Bunları bizlere sürekli söylüyorlardı bakanlar. Şimdi ise artık bunu açıkla, açıkladılar ve biz de duymuş olduk.
Peki bir şey merak ediyorum.
Ya şöyle bir şey olabilir bilim insanları aracılığıyla.
Emrah.
O toprağa e, bir müdahaleyle e, ama bu sefer halihazırda var olan toprağın üzerine düşecek. E, Zaten manganez ocağındaki işçilerin hemen hemen zemine, orada otuz beş metrelik bir derinlik var. Neresindeler? Tam olarak neresindeler? Onu öngöremiyor. Yüzeyde mi? Daha dipte mi? Şimdi kontrollü bir şekilde yıkım gerçekleşirse e, bir ilave toprak daha üzerine binecek. Açıkçası çok e, karmaşık bir yapıyla karşı karşıya şu anda kriz merkezi.
Peki ko- kontrollü bir şekilde heyelan yapmayacaklarsa, heyelana yol açmaya, açmayacaklarsa, heyelan kendiliğinden gerçekleşirse nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Yani Kendiliğinden gerçekleşen bir heyelanın yol açacağı herhangi bir e, büyük sorun var mı? Ona yönelik önlemler, tedbirler alınmış mı? Ben iki bakanın açıklamasında buna yönelik vurgular vardı ama tam anlayamadım.
Şimdi
O, o konuyu da bir açıklayabilirsen.
şöyle Ahmet Hakan, şimdi ekipleri tamamen çektiklerini varsayalım. Sahada kimse yok. E, kontrollü bir şekilde veyahut da kendiliğinden toprak yığını aşağıya gelmeye başladı. Halihazırda her iki yakada da var olan toprağın üzerine ek bir toprak daha gelecek. E, ve dolayısıyla ekipler yine arama para, tarama faaliyetlerini yürütecekler ama e, üstüne binen toprakla birlikte o mücadele biraz daha zorlaşmış olacak.
Zorlaş, daha da zorlaşacak. Peki e, yani altta e, o toprak altında kalan işçilerin kurtarılma riskini bu heyelan arttıracak. Onu anladım. Onun dışında bir başka soruna yol açacak mı? O konuda hani bir çevresel e, felakete yol açacak mı? O konuda bir bilgi var mı?
O konuda e, şöyle setleler yapıldı. Şu anda halihazırda kayan toprağın önü kesildi. Şimdi ilave bir toprak kayması gerçekleşirse onun nerede durabileceği öngörülemiyor. Şimdi halihazırda kurulan setteler, kapatılan menfezler, bir e, duvar oluşturuldu Fırat Nehri'ne ulaşmaması için. Diyelim ki o halihazırda var olan toprakta kaydı. Ne kadarı e, oraya gelecek? Belki önünde duracak, belki üstünden atlayıp daha fazla ileri bir noktaya gidecek. E, çünkü çevreyi de düşündükleri için
E peki o o set, oluşturulan setler e, olası bir heyelanı öngörüle, öngörerek yapılmış. Onun durduracağından emin değil mi uzmanlar?
o setler şunun için. E, şimdi toprak kaydı on üç Şubat'ta bir yere geldi ve ulaşmaması için önüne set e, yağışla birlikte, şimdi toprak zeminde yağışla birlikte sürüklenmemesi için bir e, set oluşturuldu. Şimdi ilave bir toprak geldiğinde onu taşıyıp taşıyamayacağı açıkçası soru işareti.
Peki ilave toprağa karşı yeni bir set çalışması yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? Onu anlamadım.
Şimdi, şimdi e, masada o var. O açıklamayı yaptı her iki bakan da.
Ha, yol, yol haritamıza bakacağız derken onu mu kastediyorlardı?
E, olası kaymaya, evet, evet, kısa, orta ve uzun vadeli bir çalışma masamızda var demişlerdi. Ve şimdi o e, tepede olan, halihazırda var olan kopmaya karşı da bir müdahale de şu anda masada.
Ahmet Bey, bir sorum olabilir mi?
Tabii tabii.
Müsaadenizle.
Lütfen.
Ya şimdi e, öncelikle kolay gelsin e, Emrah'cığım ve
Bu burada Emrah ama.
Ben burada ya.
heh.
Burada burada bak.
Yo biliyorum, gördüm hani kamera açısına otursun diye.
Bana bakıyor da.
Buraya konuş bence.
Tamam. <laughs>
Gel abi gel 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 buyur.
Eyvallah.
Böyle televizyoncuyum falan havası atıyorsun, gel.
Emrah da bizi görüyor mu? Şimdi ya şeyi merak ediyorum. Şimdi e, dedin yani otuz beş metre derinliğe kadar tam olarak nerede olduğunu bilmiyoruz da alan olarak biliyor muyuz? Yani mesela dört bin metrekare alan diyelim.
Kayıp işçilerimizin mi?
dört yüz metre, evet. Ya dört yüz diyelim ki ya bütün alanı mı tarıyoruz? Yoksa o mevcut alan içinde belirli yerler işaretlenebilmiş mi? Çünkü eğer bütün alansa ya bulmak çok çok zor.
Ee, dokuz yüz kırk bin metrekare e, geniş bir alana e, kurulmuş bu altın madeni. E, Sabırlı Deresi'nin yakasında dört koldan yol açıldı. E, işçilerin olabileceği yer, öngörülen alan aslında geniş bir alana yayılıyor. Noktasal belirli bir yerdeler deyip oraya müdahale gerçekleştirilemiyor. Çünkü toprak e, kaymasıyla birlikte sürüklenerek e, hem o konteyner hem araç sürüklenerek bir devinim halinde gittikleri için e, ne kadar bir derinlikte oldukları, hangi yüzeyde oldukları açıkçası şu anda dar kapsamlı bir çalışmayla belirlenmiş durumda. Öngörülüyor, tahmin ediliyor ve oraya dönük çalışmalar yapılıyor.
Ama tam belirli değil. Yani
Değil.
Tabii.
maalesef bu yani en acı durum. Şimdi toprak kayması, Emrah da bak çok güzel anlatıyor.
dokuz metrekare dedi ya. Evet.
Ee, çok doğru söylüyor. Yani toprak kaymasından sonucu toprağın altında kalan canlara ulaşmak o kadar zor ki bu kadar büyük metrekarelerden bahsedilirken e, bu kadar derin bir derinliğini bilmiyorsun, yerini tam tespit edememişsin. Tahmini alanlara yöneliyorlar. Ama, çok zor bir çalışma yani.
Evet.
Orada ben e,
Ahmet Bey, mesela manganez ocağı normalde bir huni şeklinde, e, derinliği seksen doksan metre, hatta daha fazla olduğunu da öğrendik.
evet.
O kopup gelen toprak oradaki oluşturduğu yüksekliği otuz beş metre.
Oo.
Zaten derinliği yani bir yarısına kadar bir doldurmuş. iki yüz metre Halil Kahraman e, son rakamı bana söyledi. E, bu kadar derinliği olan bir huni şeklinde bir ocak, manganez ocağı, onun üstüne otuz beş metre çöküyor ve e, arama tarama orada gerçekleşiyor. Böylesine bir huni yapısı içerisinde. Bu kadar zor bir çalışma.
Peki, peki iki bakanın açıklamasından biz şunu mu anlayacağız? Nefesler tutuldu, bir büyük heyelan bekleniyor. Öyle bir manşet atılabilir mi? Hani bu bunu mu bunu mu demek lazım?
Açıkçası ben de sizinle birlikte dinledim. Ee, büyük bir tehlikeye karşı önlem alınmış ve e, bugün sabahtan beri içerideler. İki bakan da kriz merkezinde bilim insanları ile birlikte bir toplantı yaptılar. Bilim insanlarının direkt paylaştıkları bilgiler doğrultusunda şu anda o heyelan riskine karşı çalışmaları geçici bir süreyle durdurmuş durumdalar. Yeni bir e, masaya e, bilgi e, getirildi ve buna dair bir çalışma yapılıyor. Çünkü o kütleyi as
Yani ama oradaki Temel aldıkları veri bir heyelanın, olası bir heyelanın ihtimalinin artmış olduğu ve buna karşı ne yap- ne yapabiliriz çalışması yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla nefesler tutulmuş, yeni bir heyelan bekleniyor. Onu önlemek mümkün değil. E, heyelan olursa ne yaparızı şu anda çalışıyorlar.
Evet. E, heyelan olursa ne yaparızı çalışırlarken e, sahada iki bin yedi yüz personel var. Zaman zaman yüz kişi sahaya çıkıyor, zaman zaman iki yüz kişi e, geniş bir alana yayılıyorlar ve e, onları güvenliklerini AFAD e, kriz merkezinde bir kamerayla, zaten her iki dağa konuşlandırılmış kamerayla anlık takip ediyorlar. Olası bir e, tehlikede derhal sahayı boşaltıyorlar.
Onların da hayatı tehlikede yani.
E, evet, onların hayatının da e, önemli olduğu dikkat edilmesi gerekiyor. dokuz işçiye ulaşılması için onlara ihtiyacımız var.
Ya bir de Emrah, şöyle bir döngü de var sanki.
Tabii onların hayatı. Bana dün bu dün AFAD'dan bazı yetkililer e, bir telefon bağlantısı yaptık ve gösterdiler alanı. Emrah'ın söylediği gibi yani orada şimdi dokuz canımızı kurtarmak için yüzlerce işçimiz çalışıyor.
Tabii. Aynen, aynen öyle.
Onların hayatını tehlikeye atmamak için de dediği çok doğru, öyle bir çabaları var. Bakıyorlar böyle dakika dakika, saniye saniye ölçümler yapıyorlar.